Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, silah e, pardon savaş silah silahlar. O tarz bir oyundu galiba. İsmi öyleydi. İşte bu oyunu oynayacağız. Ama baştan söyleyeyim, oyun cidden çok güzel. Headshot. Güzel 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 güzel. Devam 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 devam. Burada pusacağım çünkü arkadaşlar çok fazlalar. Hepsi birden üstümüze geldiğinde yaşatmıyorlar yani. Tamam, bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yalnız oyundaki silahlar çok pahalı olmuş arkadaşlar. Oyundaki tüm silahlar için geçerli. Bu her şey çok pahalı. Kimsecikler yok. Şuradan geliyor. Çıktı çıktı çıktı. Bir tane sıkıp içeri giriyor ya, baksana. Ben şimdi senin üzerine dalmaz mıyım böyle? Devam, gel gel. Buradan çıkacak, buradan çıkacak, buradan çıkacak. Yok, buradan geliyor. Tam şuradan. Aynen buradan da bak. Yes. Arkadaşlar burada yorumlarımız artıyor. Çok teşekkür ederim yorum atanlara. Ee, böyle devam edebiliriz. yirmi aboneyi görmemiz gerek arkadaşlar. yirmi abone. Ondan sonra otuz, ondan sonra kırk, ondan sonra elli. Bir abone görelim ama. <laughs> on bin. Bir haftaya eğer yüz abone... Nasıl öldüm lan? Oğlum bu oyun çok zor. Ben şu an kaçıncı? on yedinci levelde miyim? Öyle bir şey mi arkadaşlar? Diye hatırlıyorum yani. A V M. Okay, let's go. Mermi bitti. Geliyor geliyor geliyor. Tam çıkacak, tam çıkacak. Çıkacağında lak diye ben önüne çıktım. Şöyle seni öldürüp öğreneceğim oğlum. Ha, koş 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 koş. Uf, yalnız hepsi kafaya gitti. Hepsi kafaya gitti. Çoğu arkaya gitti ama olsun yani, biraz da kafaya gitti. Üf, o düşünsenize otuz mermi kafanıza yağıyor. Üf, ama ne acır, ne acır ama.
Bu kendisi de aldı. Minecraft çekemiyorum ama üzülüyorum bir yandan. Minecraft çekmek isterdim. Eğiliyorum çünkü arkadaşlar. Eğildiğinizde fazla yetişebilmiyorum ama kalkacağım. Çünkü kafaya vurmak istiyorum. Oğlum daha çok kişi var ve ben daha canım minnacık. Daha canım minnacık. Onlar bazen iyi vuruyorlar ha. Cana bakıyorum ara sıra nasıl gidiyor diye. Buradan mı geliyor? Bir tanesi şuradan. Mermiye kafa atacak. Atamadı. Güzel, ben attırdım. Ben kafasına mermiyi vurdum. Ay gideceğiz. Oğlum geberir misin birader? Abi de kafaya vurmaya çalışıyorum. Öldüm. Öldüm, net öldüm. Ölmedim. Ama bug'a girdim. Evet. Bug'a girdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ha, oğlum bu çok sıkıntıydı lan. Arkadaşlar ben başka bir bölüm açayım. Başka bir bölümde başka bir silahla. <laughs> Başka silah değil aslında bu. Başka bir bölümde başka bir silahla adamları öldürmeye gidiyordum. Bu var ya benim en eski oyunumdur ha. Bunu ben yıllar önce oynuyordum. Çok güzeldi. Ve bu çok daha iyi arkadaşlar. Neden? Çünkü Allahu Ekber. Hayır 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 hayır. Yes. Next level. Next. Yerimizi aldık. Reklam veriyor ama izlemiyorum arkadaşlar. İstemiyorum çünkü. Benim silahım bana yeter lan. İnsanların silahına gerek yok. Gerek var mı? Double kill yaptım lan. Double kill. Bakın tam şu kapının arkasından geliyor ama kapı tabii ki açılmıyor. Onun için bu boşluktan gelecek.
O gelemedi, ben gittim. Evet. Oyun kolay arkadaşlar. Bu bölüm özellikle çok güzelmiş. Ee, bundan sonraki videomuz ne olacak hiçbir fikrim yok. Av videosu olacak büyük ihtimalle. Oğlum şarjörünü fulle ya. Bundan sonraki video av videosu olabilir arkadaşlar. Avlanacağız. Av mevsimi. Yani bilmiyorum. Bu arada hiç öyle öyle oyunlar oynadığıma bakmayın arkadaşlar da bu tarz oyunlar oynadığıma bakmayın. Askerliğe iyi bir <laughs> ilgim var ama şeye falan yok yani, öyle ne bileyim avcılığa falan iyi bir ilgim yok. Beni bekliyorlarmış burada ha. Aa, bu niye ölmedi? Aha, bir tane mermi gitti lan. Bir mermiye gitti ama bu oyunda para çok zor kazanılıyor arkadaşlar. Şu an oyundaki en pahalı silah Groza. Ve Groza'nın fiyatı da... Oğlum burası tam çok iyi diyecektim. Burası açıkmış. Groza'nın fiyatı çok pahalı. Yemin ederim kolsuz gibi sıktım ya. Hı. Ulan mal, arkanı dönsene, nereye gidiyorsun? Ee, avcılık falan hiç sevmem. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Avcılık falan sevmem yani arkadaşlar. Harbiden sevmem. İstemem de yani. Yapılmasını da sevmiyorum zaten. Herkes yorumlara en sevdiği hayvanı yazsın. En sevdiğiniz hayvan ne? Eskiden yaşamış olur, bir dinozor olur, bir hayvan olur. Benim mesela tüylü mamut. Aranızda bilenler vardır. Tüylü mamut. Pardon, tüylü mamut değil arkadaşlar. Tüylü gergedan. En sevdiğim şeyin ismini bilmiyorum. Bazılarında pompalı mı var, ne var ya? Herkes yorumlara en sevdiği hayvanı yazsın arkadaşlar. Bir dinozor olur. Güzel bir dinozor olur. <laughs> Ne bileyim, T-Rex, Spinosaurus, Triceratops. Uff. M yüz otuz dört keşke alabilseydim ama almayacağım. Kapıdan nasıl geçilmiyor ya, ne saçma. Bu gitti. Şş, sessizce sessizce sessizce. Şimdi bir bordo bereli gibi. Sessiz adımlarla yaklaşacağım. Ve tık diye indireceğim.
Evet. Bir bordo gere, bordo gereli gibi, evet. Bordo bereli gibi. Şimdi çıkacak. Önüme geçti. Yapacağım. Şşş, sessiz. Ha! Nasıl direkt geldi lan bu yanıma? Yeter lan. Kimsiniz lan siz? Tüylü gergedan neden hoşuma gidiyor bilmiyorum ama hem soğuk iklimde hayatta kalmayı başarabiliyor. Yani soğuk diye bir şeyi hiç dinlemiyor. Ee, ve hem soğuğu dinlemiyor hem de arkadaşlar e, o tek boynuzu var ya, tek boynuzlu gergedan işte. Tek boynuzlu gergedan ama şeyi var tabii ki de tüylü. Ve geçmişte yaşamış. O gergedanı çok seviyorum. Keşke canlandırılsa. Bir de Smilodon arkadaşlar. Yani kılıç dişli kaplan. Birader sen önüme gelmiş ne yapıyorsun? Kılıç dişli kaplan da seviyorum ama yani gergedan kadar olamaz. Oğlum ne güzel öldürdüm lan. Bu da son turumuz olsun. Bununla öldürdükten sonra bitelim artık. Bitirelim videoyu. Çok güzelmiş lan bu. Yes. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepiniz yoruma sevdiğiniz hayvanı yazın. Ve bye bye. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Bye bye. Oğlum iki videodur böyle kapatıyorum ya. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Bye bye.